Merih Demiral tarihe geçti. Attığı gollerle Türkiye tarihinde 3. kez çeyrek final heyecanı yaşayacak. A milli takımımız Türkiye-Avusturya maçına bomba gibi başladı. Daha ilk dakika dolmadan korner kazanan yıldızlarımız Merih Demiral'in golüyle 1-0 öne geçti. Genç yeteneğimizin 57. saniyede attığı gol milli takımımızın turnuva tarihindeki en erken golü oldu. İkinci yarıdaysa köşe vuruşu sonrası Merih Demiral ikinci golünü atmayı başardı. 1998 yılında Kocaeli'de doğan Demiral ilk formasını 11 yaşında giyip Karamürsel İdman Yurdu Spor'da yeşil sahalara adım attı. 1.92 boyunda olan yıldız oyuncu her iki ayağına da hakimdir. Stoper ve defans mevkinde oynayan genç yıldız kariyerine 2011 yılında Fenerbahçe altyapıda başlamış, 2016 yılında Portekiz Alt Lig takımı Alcanense ile sözleşme imzaladı. Daha sonra Sporting B takımına transfer olan oyuncu Ağustos 2018'de önce Alanyaspor'a kiralandı ve sezon sonunda 3,5 milyon avro bedelle Alanyaspor'a transfer oldu. Süper Lig'deki ilk golünü Trabzonspor'a karşı attı. Ağustos 2021'de Demiral 20 milyon avro satın alma opsiyonuyla Atalanta'ya kiralandı. Son olarak 2023'te Suudi Profesyonel Ligi ekibi El Ehli'ye transfer oldu. Merih Demiral ilk kez forma giydiği 2018 yılından bu yana 40'tan fazla kez milli formayı giydi ve Türkiye'yi 2020 Avrupa Şampiyonası'nda temsil etti. Genç yetenek Avusturya'ya 2 gol attıktan sonra Türkiye'yi çeyrek finale taşımayı başardı. Genç futbolcu tarihe adını yazdırmayı başardı.